Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mustafa.
Kanalımıza ben Mehmet Emir.
Evet, sizlerle GamEMİR kanalından yeni bir bölümden karşınızdayız.
Ne yapacaktık?
Görevlere gidiyoruz babacığım. Bu bölümde Super Bear Adventure oynuyoruz arkadaşlar.
Hop hop.
En sevilen serimiz.
Ben bir
Yeni...
yumurta saklama bölüm.
Ha, dur okusaydım bir dakika dur. Neyse, bu ne göreviymiş onu okuyalım bir saniye babacığım. Bugünün görevi neymiş biliyor musun?
Evde yumurta bul. Ne?
Kaplumbağa köyü içerisinde yumurta avı. Kaplumbağa köyünde yumurta avlayacakmışız.
Aa, dur ben biliyorum.
Biliyor musun sen bu görevi? Tamam, o zaman başlıyoruz.
Oynamıştım annemle.
Arkadaşlar yeni mikrofonumuzla video çekiyoruz. Dur babacığım bir okuyalım. Neyse devam et. Burada nerede ne avlayacağız sen biliyorsun burayı, ben bilmiyorum. Ne kadar süre var? Ha, 3 tane şey bulacağız öyle mi? Yere düşünce canımız yanıyor mu gidiyor mu? Öyle bir şey var mı?
Yo, canımız yenileniyor burada.
Ha, burada sorun yok yani.
Canlar. Evet, bazı yerler canlar saklanmış.
E tamam. E peki burada yumurta mı bulacağız?
Hı hı.
Tamam, çok güzel. Arkadaş tamam, in babacığım.
Ben şöyle inmem lazım önce.
Sen biliyorsun oğlum, ben bilmiyorum. Aa, nehir kurumuş mu burada? Yok. Ha, burada nehir yoktu değil mi?
Bak şimdi.
Evet.
Bunu almıştık mı?
Evet. Evet, atla. Çok güzel.
Dur.
Evet.
Burada bir üstüne vardı.
Ne?
Burada vardı.
Burada var mıydı da? Ben bilmiyorum. Bu yumurta bulma görevini ben ilk defa yapıyorum arkadaşlarım. Bunda peki bir süre var mı babacığım?
Var.
Burada bir yumurta yok.
Bak.
Nerede?
Bak şurada ben bir yerde görmüştüm.
Vay, süper. Evet arkadaşlar, yeni mikrofonumuzla çekiyoruz. Sesimiz inşallah sizlere daha iyi ulaşıyordur. Değil mi Mehmet Emir? Aldığımız mikrofon arkadaşlar ses temizleyici özelliği de var. Yani bu cızırtıları vesaire engelleyici özelliği var.
Evet.
Tak çalıştır bir mikrofon arkadaşlar. Hemen takıyorsunuz aparatı. İki tane mikrofonu var. Aa bak şuradan. Bu nereden bulacağız biz bu yumurtaları ya?
Suya atlıyorsun. Suya atlamamaya çalışacaksın burada.
Biz bu yumurtaları...
Su yasak.
Oh! Çabuk. Canın da yok. Bir canın kaldı.
Olur, olsun.
Bir canın kaldı. Çık babacığım.
Olsun.
Atla. Bir ben deneyebilir miyim? Mehmet Emir ama sen hiç bulmuyorsun babacığım.
Bir kere orada bir şey biliyorum.
Şu evin içine girebiliyor mu mesela?
Girmiyor.
Aa işte şu yumurta değil mi? Bak orada bir şey var bak.
Yok.
Orada bir şey var. Bir şey anlatıyor. Soru işaretine gel bakalım. Heh, dur bir okuyalım. Yumurta avı görevine hoş geldin demiş. Bu seviyede saklanmış 3 tane yumurta var demiş. Tamam mı? Hepsini bulduğunda onları bana getir demiş. Evet.
Kaç tane?
Hı?
3 tane mi?
3 tane yumurta varmış. Bence biri şu karşıda, biliyor musun? Hı?
Ya.
Sen buradan atladın mıydı?
Anlamadım.
Ha. Bak şu yumurta var ya, şu eve girilebiliyor mu?
Girilmiyor.
Aa, eve girmiyor. Yumurta yok burada. Arkadaşlar yumurtalar yok. Suya atlanabiliyor muydu babacığım?
Atlanamıyor.
Emin misin?
Emin.
Deneyeyim mi bir?
Dene.
Aa, demek ki suda değil. O zaman buralarda arayacağız arkadaşlar. Evet, yumurtaları arıyoruz arkadaşlar. Sesimiz güzel gidiyor mudur sence Mehmet Emir? Arkadaşlar lütfen yorumlarınızı yapmayı lütfen unutmayın. Bizler için. Değil mi Mehmet Emir?
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Oo, atla. Oh. Oh.
Orada tavşan var.
Burada var mı sence? Yumurta.
Hayır.
Ya biz niye bulamıyoruz arkadaşlar yumurtaları ya?
Bana versene bir kere.
Al babacığım.
Bir tane bana ver.
Evet, Mehmet Emir aldı şu an arkadaşlar. Bakalım bir yumurta bulabilecek mi? Mehmet Emir, yumurta bulabilecek misin? Şunun üstünde vardır. Aa, belki orada vardır. Burada bile yumurta yok mu şu an?
Yok.
İyi baksana Mehmet Emir bir yukarıya. Bir göbek saldırısıyla atlayıp daha yükseğe zıpla. Allah Allah.
Başka bölüm bir. Ben buraları almıştım ama.
Lütfen lütfen suya düşme. Evet. Şuradan test şeyden çıksam bakayım peki babacığım.
Neden?
Ha burada, şu yukarıda değil mi bak? Yukarıda.
Hangi yukarıda?
Ha değilmiş ya. Peki şuradan gitsen sağ taraftan. Evet. Peki şuradan sağa doğru gitsen. O hani burada boss'a gittiğimiz bölüm var ya.
Hı hı.
Arkadaşlar biz yumurtayı bulamayacağız galiba. Daha bir tane bile yumurta bulamadık ya. Burası da kapalı. Şu taşın arkasına baksana Mehmet Emir. Hani böyle yerlerde olabilir. Mesela şu oradaki ağacın arkasına. Hı, oraya bir bak. Yok. Allah Allah. Arkadaşlar bu yumurta etkinliğinde yumurtaları nereye saklamışlar? Ha burada olabiliyor.
Mehmet Emir nerede bilmiyorum ki bu yumurtalar çok.
Aşağı atlayacağım buradan.
Burada yok ki burada. Buraya baktık ya, buradan aşağı atlanmıyor ya. Ha, şu tarafa gideceksin.
Birini
Ha bak burada olabilir belki. Evlerin içinde yok değil mi?
yok.
Allah'ım ne kadar gizlenmiş bu yumurtalar arkadaşlar. Ne kadar gizlenmiş yumurtalar arkadaşlar.
Ne kadar güzelmiş değil mi?
Evet.
Süre bitsin ya.
Ben bir bakabilir miyim süreye? Bir bakabilir miyim Mehmet Emir?
Sen nerede biliyor musun? Burada.
Bunda mı? Burada mı?
Evet.
Arkadaşlar gerçekten bir dakikamız kaldı ve bir tane bile bulamadık ya.
Bir dakika mı?
Hı hı.
Bir bin mi?
Bir.
Bir.
Bir. Sadece bir arkadaşlar. Şu evlere de girilmiyor herhalde değil mi Mehmet Emir?
Orada dünya. Ana.
Aha. Ha bir tanesini bulduk. Şu bir.
Bir.
Ben çiçeklerin içine bakayım. Vallahi bir tanesini bulduk arkadaşlar. Peşimize takıldı yumurta. Yumurta geliyor. Yumurta geliyor.
B'ye basınca bırakıyor.
Bak şurada da var bence yumurta var.
Here.
Yok. Şurada var mı? Yok. Şurada var mı?
Here.
Yok. Şu kolu çekelim arkadaşlar.
Here.
Evet. Şuradan yumurtamızı götürelim şuna. Şu pembeye bir teslim edelim. Al bakayım yumurtayı. Al bakayım.
Alsana.
Niye almıyor?
Hepsini getir.
Hepsini getir diyor öyle mi? Peki. Sana 2 saniyem kaldı. Bir daha başlıyoruz. Mehmet Emir demek ki burada dolaşacağız ya Mehmet Emir.
Hayır, bir daha başlama.
Şuradan yumurtayı görür müyüz ki acaba? Ha? Ne dersin Mehmet Emir? Şuralarda yumurta görür müyüz ki?
Çıkabilir miyiz?
Bir dakika dur babacığım. Başlıyorum burada. Gezmeye başlıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şurada geziyorum. Mehmet Emir eğer arkama yumurta takılırsa haber et. Hayır. Görev yok. Şurada da yok herhalde. Şurada da yok. Şurada da yok. Peki buradaki ağaçların üzerinde var mı ki acaba Mehmet Emir sence?
Var bence. Ben bir kere oynamıştım, vardı.
Gerçekten mi Mehmet Emir? Mehmet Emir benimle dalga geçmiyorsun değil mi? Ha?
Şaka.
Ya şaka yapma bu şekil.
<laughs> Atlayamadı, atlayamadı. <laughs> Atlayamadı.
Şimdi şuraya geldim.
Atlayamadı ki, atlayamadı ki.
Yumurtalar peki gözüküyor mu babacığım?
Gözüküyor, bazen gözüküyor.
Bak yani gözüken bir yumurta var mı?
Ver.
Şunun arkasında falan nasıl? Bunun arkasında tam yumurta saklamalık yere. Söylüyorum. Hı.
Aa, bir yerde yumurta gördüm.
Bir yerde yumurta görmüş oldum.
Görmüş olabilir misin?
Gördüm.
Şurada yumurta olabilir mi ya?
Ya.
Belki şu çalların falan kenarında falan buluruz bir yumurta ya da şunun altında. Burada da yok. <clears throat> Arkadaşlarım burada da yumurta yok. Yani bir tane yumurta mı bulabildik şimdi koskoca?
Ben bakmış olayım bir kere. Gözünü kapat, ben bulmuş olayım.
Dur. Şuradan aşağı atlıyorum. Biz yumurtanın birini burada bulduk değil mi?
Evet.
Şu muydu?
Gözünü kapat, ben.
Şu mu? Peki aynı yerde mi yumurtalar?
Aynı yerde değil.
Hayır değil. Ana. Buradaki yumurtanın yeri değişti mi?
Değişti.
Şuralardan geçtik. Arkamıza yumurtanın birini takılmıştı arkadaşlar. Aha. Şimdi yok. İnanmıyorum ya. Yumurtalar yok arkadaşlar.
Yumurtayı verdin.
Hayır, o geçemedik. Arkadaşlar bu nasıl bir bölüm ya? Nasıl bir görev ya?
Geçemediğin zaman veriyorsun işte.
Nasıl bir görev ya?
Ben de bilmiyorum. Ben böyle anladım.
<clears throat> Ya mesela bak şunun arkası tam yumurta saklamalık yerdir abi.
Ben bir kere bulmuş olayım mı?
Al bakalım hadi. Bu bölgeyi de sen ara babacığım.
Gözünü kapat.
Gözümü kapatıyorum ve yumurta buluyorum Mehmet Emir. Mesela 3'e kadar sayıyorum abi. Kabul mü?
Hayır, ona.
10'a kadar sayıyorum.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar sizinle heyecanımızı da paylaşıyoruz.
Hadi lütfen.
Mikrofonumuzla ilk defa video çekiyoruz yeni mikrofonumuzla.
Ya gözünü kapat hadi. Gözünü kapat hadi.
Tamam babacığım, bakmadan konuşuyorum ben, tamam mı?
Hadi.
Mikrofonumuzla sizlere video çekiyoruz. Sesimiz umarım iyi geliyordur. Bizim için de heyecanlı bir deneyim. Kanalımız için bir şey yaptık. Çünkü çok fazla ses cızırtı geliyordu. Belki şu an gelmiyordur, daha iyidir. Şu an çekimdeyiz. Çekimden sonra hemen deneyeceğiz. Mehmet Emir sen yumurta bulmuyorsun ki.
Olur.
Evet. Arkadaşlar kanalımızı beğenip kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Mehmet Emir süremiz bitiyor. Ama hiç yumurta bulamadık. Gerçekten hiç yumurta bulamadık. Yani bu videonun adını yumurta bulamamaca yapalım mı?
Olur.
Bildiğin hiç yumurta yani çok kolay bir görevmiş gibi geldi ama hiç de kolay değilmiş bu görev. Yumurta bulamamaca. Evet. Yani yumurta bulamadık arkadaşlar. Yumurta bulamadık arkadaşlarım. <clears throat> Videolarımızı beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Çünkü bizler için, gelişimimiz için çok önemli. Şuralarda falan, üstünde falan nasıl yumurta olmaz ya? Böyle bir şey yok. Ben inanamıyorum ya.
Hiçbir yerde
Gerçekten. Gerçekten hop. Mehmet Emir bunu yapsa yapsa sen yaparsın ya.
oraya mı?
Evet.
Ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana ver. Ver bana ver.
Al babacığım.
Bak şimdi.
Hadi babacığım. Koş koş. Yani koşuyor musun? Ne yapıyorsun? Abi, işte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Evet bu ya. İşte bu ya. Çok güzel. Bir tane yumurta bulalım ya. Bir ya. Bir, bir. Arkadaşlarım bir. Sizler demeyecek misiniz? Abi niye yumurta bulamadın? Bu yumurtaları bu kadar mı iyi saklamışlar diye. Yapamadık.
Kapat.
Başaramadık. Arkadaşlarım başaramadık.
Da yapma.
Bir daha deneyemeyeceğim. Hakkımız yok zaten babacığım. <clears throat> Hakkımız yok. Arkadaşlar hem mikrofon için yorumlarınızı istiyoruz. Hem de güzel bir beğeni bekliyoruz. Yani şu çünkü çok moralimiz bozuldu değil mi? Hiç yumurta bulamadık. Evet. Evet. Mehmet Emir bizi takip edenlere demek istediğim bir şey var mı babacığım?
Yok.
Tamam. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir sonraki bölümde
Unutmayın.